Selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümle, bölüm 17 ile birlikte karşınızdayım. Geçen bölümlerde seslerim bozuk çıkmış. İki bölümde. Bu yüzden de sıkıntı yaşadık ama şu anda sesim bir tık daha iyi, gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım mikrofonda veya herhangi bir seste sıkıntı olmaz diye ümit ederek şey yapacağız bakalım. Bu arada 135 kişi ve bu yollar kullanılmaya başladı. Çok güzel, çok güzel. İstediğimiz tam da bu. Bu bölgeye büyük apartmanlar dikmek istiyorum açıkçası. Ama bundan sonraki şu bölgeye de büyük apartmanlar diktikten sonra yeni yerleşim yerimizde mesela örnek veriyorum şuralara küçük evler dikeceğim. Çünkü nüfusumuz artık büyüyor. Ve dediğim gibi ben büyük nüfuslu yerler istemiyorum dediğimi size aktarmıştım daha öncesinde de. Bu bölgelerde küçük esnafı yerleştirelim. İnsanlar satış yapsın. Şöyle bakalım nasıl olacak? İstediğimiz şekilde olacak mı? Göreceğiz hep birlikte. Kiraları bir tık ikinci vergi oranında bir tık düşürmek istiyorum. Evet. Bu bölgeye, şu bölgeye şöyle küçük esnaf dikelim. Park, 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 park yok. Okey abi. Bu bölgede güzellenme park. Abi büyük park alanlarını satın alalım ya. Large. Amerikan futbolu değil de. Şöyle bakayım. Evet ya, cidden çok güzel durdu. Sizce de öyle değil mi? Bence çok mükemmel yani cidden. Yangın mı çıktı? Vallahi yanıyoruz. İtfaiye var mı bu bölgede? Oho, itfaiye yok. Biz bir tane itfaiye istasyonu yeri alalım. Şöyle ekle. Bu bölgede itfaiye istasyonunu konduralım. Hatta merkezi yeri burası olsun. Bunun çünkü eklemeleri falan oluyor. Bir adım daha şöyle. Aynen, tamam. Çok güzel. İnsanlar da yavaş yavaş geliyor.
Buraya market mi yapsak ya? Şu bölgeyi bir market yeri mi yapsak? Şöyle bir market yeri olsun bu bölgede. Commercial. Abi ne diyorsun siz? Kiralar yüksek, kiralar yüksek de. İtfaiye. Tamam. <laughs> Bu da garip durmuş ya burada. Ama değişiklik iyidir. Şimdi bizim 5000 ilkokul, 1200'de high school. Okey. Fire departmanında. Ne kadar ya? Pahalı mı bunlar? Ya değilmiş çok da aslında. 15.000 helipad. Alalım abi 15.000 ise. Şöyle bir de yıkılmış binalar için. Bakayım bir şöyle fotoğraf mı alsak acaba? Hop. Okey. Allah. Sakin ol. Relax. Ne oluyor abi? Trafiğinizden bıktım vallahi ya sizin. Bu bölgelere artık yavaş yavaş insanlar geliyor. Güzel. Buralara dükkan açılıyor. Buraya da küçük esnaf koyduk değil mi? Aynen. Tamam. Hatta abi bu bölgeye küçük evler koyun ya. Aynen. Okey. Bu bölgede küçük bir yer olsun. Hep büyük olacak hali yok ya. Evet. Helikopter gidiyor. Nereye gidiyorsun? Burada bir yangın var. Allah. Bu bölgenin anayı yemiş yemiş. Vallahi yemiş. Garip ya, cidden garip. Peki şu yolu şuraya da versek nasıl olur? Şöyle dik bir yol yapsak. Bakalım bu nasıl olacak merak ediyorum. Buradan girecek mi acaba?
Yani. O adama bak, çok güzel kaynak yapıyor ha. Baba. Hangisi yeşilleniyor, bu mu? Abi şuradan artık gelişi verse çok daha güzel olacak da nedense vermiyor. Garip. Cidden garip. Acaba bu yolu verdiğimiz vakit bu yeri mi kullanıyorlar? Olabilir. Deneyelim. Tren yolunu getir abi. Aynen, belki bu yüzden dolayı da bu yolu kullanılmıyor olabilir ama öncesinde kullanılıyordu yani. Garip olan kısmı o da abi. Niye millet hep trenle yolluyor yani malını? Bakayım. Mesela kargo oranı kaç abi burada? Neredeydi ya? Yok, burada değil miydi? Şu muydu? Şu muydu? Mesela 8000, 5000, 6000 de çok güzel. Mesela 12 ton kargo şeyle gidiyormuş. 6 ton kargo da şey totalde 20 bin. Yani ulan burada ne olmuş? Burası yükselmiş. Bence bilmiyorum ama bence inşallah bu bunun sebebidir abi. Ama nasıl yapacağız ki chat ya? Bunu nasıl yapsak acaba? Çok fazla araç geliyor. Yani direkt çıkıp yani sürekli burada bir iletişim var ama yine de yeterli değil gibi sanki ya. Sadece abi buradan çıkınca niye direkt insan oraya gider ki? Yani bakalım bir şeyler denedik ama bu aracı <laughs> kandırabildik mi?
Direkt çıkıyor mesela abi. Garip ya. Chat vallahi burayı elleyemeyeceğim, kusura bakmayın. Bakalım mesela bu hangi terminale girecek? Gerçi biz terminali ona göre yapmadık ama. Kaç ton mal getiriyor? 381 ton. Sen de ilerlemiyorsun mesela. Burası durdu. Abi çok garip ya. Bu vallahi ben çıldıracaklar ya. Abi baksanıza trafiğin anası alıyor ya. Böyle mi yapsak anlamadım ki. Yık abi ya. Yık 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 yık. Yık abi. Bak. Siz şuradan gelin. Tamam mı? Siz şuradan gelin. Şöyle bir geçin. Şöyle gel abi. Bu neresi? Ha? Ne yapacağımı şaşırdım ki anasını satayım. Vallahi şaşırdım ya. Böyle olmasın. Tamam mı?
Advisory issued for the immediate area due to poor road conditions.
Burası abi.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This is again a local public service announcement.
Her şeyi bırak.
What kind of future does music have if it doesn't look to its past? <laughs> Well, I say the question speaks for itself. Here on Second Moon, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind you.
Dur.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate. Or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim. We'll be back after.
Hı.
Industry in the region is on the rise, and music well, that floats our boat.
Şöyle bir şey deneyelim. Garip bir şey oldu ama. Yani abi buradaki mallar gelecek böyle gidecekler.
There's no singing this boat, remember?
Yani bakalım belki de olur. Belli mi olur? Değil mi? Oğlum trafik ışığını kaldırma koy. Hatta ve hatta Buraya da ışık koy. Buraya da ışık koy. Beklesinler anasını sattıklarım. Bakayım bakayım, belki de böyle olur. Bunlar durdurmayacak ama. Çünkü buradan bir çıkan olmadıkça yani ayarı güzel yapmış oyun. Hiç yoktan şurada bir tık daha sıkıştırırız. Bakalım belki de böyle işe yarar. Hey maşallah hey. Yani bu trafik neden oluyor cidden garip yani. Bakalım bir de böyle deneyelim. Madem öyle. Yeter ya, oradaki trafikten cidden bıktım. Buraya da küçük evler yapın, çok güzel. Burada büyüt, burayı da büyüttünüz mü? Çok güzel abi. Aynen. Yap abi, yap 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 yap. Halen trafik problemi değil mi? Oğlum manyak mısınız nesiniz? Vallahi ben anlayamadım gitti bu yeri ya. Acaba bu yeri tek şerit yapsak daha mı hızlı olur? Otoyla yapsak mesela tek şerit. Bakayım bir. Hah, gir abi, gir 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 gir. Hah. Kaptır git, kaptır git ha.
Hı. Hala mal getiriyor ya. Vallahi mal. Ne oluyor burada? Ha, ben bu kadar otoyollar yaptım. Bu otoyol neden kullanılmıyor? Abicim siz neden bu otoyolların... Bu niye bu kadar kilitli mesela? Sebebi ne? Ne güzel ilerleniyor. Ama demek ki yeterli hızda değil. Yani herkes sola döneceğim. Herkes sola döneceğim. Vallahi ya. Buradaki şehir büyüyor da Allah'tan. Abi bu arada bu yerlere küçük evler yapın ya. Vallahi madem millet istiyor yani. Yap abi. Daya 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 döşe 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 döşe. Hı. Madem abi millet küçük ev küçük ev diye tutturuyor. Yapalım madem istiyorlar. Sen neden buraya yapmıyorlar? Ben garip. Mesela bu bölgenin değeri yüksek diye büyük ihtimalle. Park alanı var diye falan büyük ihtimalle yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Şu otoyol sistemini ilk başta şurada yapsak bence bir tık daha iyi olabilirdi ama sağlık olsun. Bu arada bu cidden çok şey ya, çok iyi. Bu maç turnuvası falan mı oynanıyor? Maç galiba değil mi? Stadyum, ufak halı saha gibi, aynen. Doğru, pardon. Bir an unuttum. Çok maçla ilgim yok da. Kaldırdım lan. Geç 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 geç.
Bakalım bir tık daha rahatlar belki. Geç abi, geç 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 geç. Hı. Hı. Oha lan, bu da çok büyük olur ya bu yola. Al, Çin otoyolu yaptım. Ne oluyor lan burada? Allah'ım yarabbim ya. Al, tek şeride indiriyorum. Al abi, bu şeride 3 yapıyorum. Böyle abi. Tamam. Aynen. Çünkü abi baksana bu yolu da tıkayacak yani bu. Hey maşallah, hey hey hey. Kaptır kaptır kaptır. Aynen abi, bak buradaki o trafik sorunu da bayağı çözüldü yani. Çünkü millet hep öbür tarafa gitmek istiyormuş mesela. Bu yol demek ki engel oluyor abi yani.
Evet, şehri yeniden bir inşa ediyoruz. Güzel oldu ya bence. Oo, bu ne? İlk defa görüyorum. Oo, bakayım. Abi bu çok önemli ya. Bunu <laughs> diğer bölümde yapalım olmadı. Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Herkese, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım sesle herhangi bir kayıtta sorun yoktur diye umut ediyorum. Ve bu bölümün de kısa da olsa bu bölümün de sonuna geliyorum. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde. Allah'a emanet olun. Bay bay.